Da Müslüman kabul etmez, muhatap almaz ve hitap etmez. Kur'an'da çatır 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 ayet var. Ben Arapların kitabıyım, ben Arap peygamberim, ben Mekke'ye hitap ederim, ben Araplara hitap ederim, başka toplumu tanımam diyor. Örnek mi istiyorsunuz arkadaşlar? Örnek onlarca ayet sayarım size. Şimdi En'am suresinin doksan ikinci ayetinde ne diyor? En'am suresi doksan ikinci ayetinde diyor ki, bu kitabı sana Mekke ve çevresindekileri uyarman için gönderdik diyor. Mekke'dekiler kimler? Araplar. Çevresindekiler köyleri, kasabaları, şunlar bunlar. Değil mi? Araplar. Şimdi bazıları diyor ki Mekke dünyanın merkezi, öyle kabul ediyor. Çevresi de bütün dünya demektir diye böyle bizim aklımızla alay ediyorlar. Şimdi ben desem ki Kayseri ve çevresi deyince Denizli'yi anlarsan sen, ben seni hastaneye havale ederim kardeşim. Hastaneye gönderirim. Kayseri ve çevresi deyince Denizli'yi, Manisa'yı falan anlarsan, İzmir'i veya Antalya'yı anlarsan sen, seni hastaneye gönderirler. Kayseri ve çevresi deyince Kayseri ve kasabaları akla gelir. Veya en fazla etrafındaki iller akla gelir. Hadi bunu böyle atlattınız. Bura merkez, onun içinde bütün dünyayı kastediyor dediniz. Ama öyle ayetler var ki bir kavmi uyarman için bu kitap sana gönderildi der. Bir kavmi bir. Nerede? Meryem suresi, o da doksan yedi olabilir. Hatırlamıyorum ama iyice konu konuyu açıyor. Geçiyor, Meryem suresinde geçer. Bir kavmi uyarman için der. Bir tek kavim. Mesela Fussilet suresi kırk dört. Araplara hitap ettiğini resmen söyler. Ve der ki biz bu Kur'an'ı başka bir dilde iletseydik diyeceklerdi ki ayetleri açıklamalı olmalı değil mi? Arap olana başka dilde kitap mı olur diyeceklerdi diyor. Onun için biz bu kitabı Arapça indirdik diyor. Fussilet suresi kırk dörtte. Tamam da Arapların itiraz etme hakkı varsa eğer öyle. Yani diyelim ki bu din doğru. Muhammed Peygamber Kur'an'da hak kitap Tanrı tarafından gelmiş. Mahşere toplandık. Bana diyecek ki Kur'an'dan şunu şunu niye yaptın? Kur'an'da yasakladığım halde ben ne diyeceğim? E ben, ben Arap değilim. Arapça bilmiyorum. Kur'an'ı anlamadım. Peki Tanrı'nın itiraz etme hakkı var mı? Niye anlamadın Arapçayı diyebilir mi bana? Niye öğrenmedin Arapça diyebilir mi? Bunu derse niye Araplara aynısını söylemiyor? Arapların itiraz hakkı olacağını düşünerekten Arapça Kur'an indirdik diyor da Türklerin itiraz etme hakkı yok mu? Bunu düşünememiş mi Tanrı? Yani arkadaşlar dolayısıyla Kur'an ayetleri baktığımız zaman sadece o kavme hitap eder. Mekke ve çevresine kendisinin dediği gibi. Hatta hatta bakın bir ayet daha söyleyeyim. Yusuf suresi üçüncü ayet. Ee, orada da ikinci ayet pardon. Orada da der ki Yusuf suresi ikide de der ki biz bu Kur'an'ı anlayasınız diye Arapça indirdik der. Biz bu Kur'an'ı anlayasınız diye Arapça indirdik der. Peki ben şimdi bir yazı yazsam bir arkadaşıma, Almanca bilmeyen bir arkadaşa bir yazı yazsam, e, desem ki bunu anlayasın diye Almanca yazdım sana desem, adam bana küfür eder ya ben Almanca mı biliyorum? Niye bana Almanca yazdın bu yazıyı arkadaş? Niye Türkçe yazmadın demez mi? Der. Hakkı da var. Bu da öyle. Diyor ki anlayasınız diye Arapça indirdik diyor. Kime diyor? Araplara diyor. Niçin diyor? Çünkü Araplar Arapça konuşuyor. Peki Türklere der mi? Ey Türkler anlayasınız diye size Arapça bir kitap indirdik. Olur mu bu? Olmaz. Dolayısıyla da demek ki Araplara hitap ediyor Kur'an. Bize değil.
Ee, başka hangi ayet var arkadaşlar bu konuda? Diyelim ki İbrahim e, suresi vardı değil mi? İbrahim suresi dördüncü ayeti. İbrahim suresi dörtte der ki biz bir peygamberi, yani her peygamberi e, kendi halkından ve kendi dilinden olanlardan seçtiktir. Yani peygamberleri kendi kavminin diliyle gönderdik ki onlara iyice anlatabilsin diye. Bakın e, elçilerini öyle gönderiyor. Yani peygamberlerini öyle gönderiyor. Nasıl gönderiyor? O kavmin dilinde olandan birini gönderiyor. Ki iyice anlatsın, iyice öğrensinler diye. Peki bize öyle bir geldi mi arkadaşlar? Yani kendi dilimizden, kendi e, toplumumuzdan, Türklerden bir peygamber gelip de Türkçe bize bildiri yapan oldu mu? Böyle bir şey yok. Kürtlerde var mı? O da yok. E peki kardeşim senin Arap'ın dinle ne işin var ya? Kabul etmiyor sen işte. Kur'an ayetleri seni muhatap almıyor. Araplara muhatap. Arapların o dönemki yaptıklarının bir kısmını yasaklıyor, bir kısmını olduğu gibi kabul ediyor. Bir kısmını yasaklıyor, bir kısmını olduğu gibi kabul ediyor. Bizimle alakası yok. E şimdi bizi zorla Müslüman ettiler ama tamam. Şimdi özgürüz kardeşim, oku. Bu ayetleri aç bak işte bizi muhatap almıyor. O zaman bizim ne işimiz var? Arap'ın içinde, Arap'ın dininde. Ne işleri varsa sen sağ ben selamet kardeşim. Benim derdim sensin sen. Türk olarak seni uyarmaya çalışıyorum. Bak diyorum bu din sana göre değil arkadaş. Sen bu dine sahip çıktığın sürece, sen bu Muhammed'e sahip çıktığın sürece sen bu rezaletten kurtulamayacaksın. Bizi Türkleri ve